Sevgili arkadaşlar, epey zamandır tatlı tarifi paylaşmıyorum. Tatlı yapmadım ama çok güzel iki tatlı atıştırmalık yaptım. Ben bunu evde sürekli yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Bir tek marshmallow kaldıydı tatlıya çevirmedim. Tatlıyı tatlıya çevirmekte de üstüme adam tanımıyorum. Ama bu kadar mı güzel olur? O kadar diyeyim size. O kadar güzel oluyor. Yani ısrarla söylüyorum. Bundan kendinizi mahrum etmeyin. Yapımı çok kolay. Böyle 10 dakikanızı almıyor. Sadece bir gece buzdolabında bekletiyorsunuz. Sabahtan daha iyi kesebilmek adına, biraz yapışkan olduğu için. Burada size söylemem gereken tek şey, muhakkak kalıbınıza yağlı kağıt koyun. Yoksa kalıptan çıkaramazsınız. Yaptığınız atıştırmalık heba olur. Bir de süt tozu kullanılıyor bunda. Şimdi diyeceksiniz ki bu sağlıklı mı sağlıksız mı? Ona bakarsan çok her şeyde var. Süt tozu da var. Marshmallow da kullanılanlar da var. Şimdi gıda incelemesine girmeyelim, yani laboratuvar kısmını geçelim. Güzel mi? Güzel. Yeniyor mu? Yeniyor. Ederi var mı? Bence var. Gelen misafirlerim ve ev halkından tam not almış bir atıştırmalıktır. Ben sizi bundan mahrum bırakmak istemedim. Kararı size bırakıyorum. Küçücük bir şey de olsa yapın, deneyin. Bana hak vereceksiniz. Sizi tatlı krizlerinizden kurtaracak. Vallahi çocuklarınızın seveceği, çayın yanında ne çıkarayım diye düşünmeyeceksiniz. Gelen misafire aniden çıkarabileceğiniz harika atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz. Çok çeşitleri var. Özellikle bütün çilek çok yakışıyor ama şu aralar biraz pahalı, kurutulmuş özellikle buna giriyor. Yaşı girmiyor. Biz çok severek yiyoruz. Siz de seveceksiniz. Bunu yapın.